Bazı istisnai durumlarda Anayasa Mahkemesi kararlarının, ihlal kararlarının icra edilmediğine de tanık oluyoruz. Bu da belirtmek gerekir ki bireysel başvuru hakkını zedelemektedir. Şöyle düşünebilirsiniz. Anayasa hukuku dersinde, insan hakları dersinde bize Anayasa Mahkemesi'nin tüm kararlarının bağlayıcı olduğu, yasama, yürütme, yargı organları tarafından kesin olan bu kararların uygulanması gerektiği öğretildi. İnsan hakları dersinde de bireysel başvuruyu birçok boyutuyla inceledik, gördük ve bireysel başvurunun etkili olmasının yolunun da kararların etkili bir şekilde icrasından geçtiğini öğrendik. Peki bu yaşananlar bu bilgilerimizin doğruluğunu sorguluyor mu? Veya geçersiz mi kılıyor bu bilgileri? Hayır arkadaşlar. Bilgileriniz doğru. Fabrika ayarlarınızla oynamayın. Size öğretilenler, anayasa hukuku dersinde ve insan hakları dersinde öğretilenler doğru. Bunu teyit edecek birkaç hususu sizle paylaşmak istiyorum. Şöyle deniyor, ben iki gerekçe üzerinde durmak istiyorum. Uyulmamasının gerekçeleri olarak tırnak içinde kullanıyorum. Çünkü bana göre Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmamasının hiçbir gerekçesi olamaz. Esasen bu bana göre değil, anayasaya göredir. Yani anayasanın ve kanunların açık hükümleri karşısında size kim ne gerekçe getirirse getirsin arkadaşlar, bunları dikkate almayın. Bunlar bir takım değerlendirmeler olarak kalabilir ama hukuki anlamda hiçbir geçerliliği yoktur. Şimdi ilk olarak adli ve idari yargı sisteminde nihai ve bağlayıcı kararları verme yetkisinin ilgili yüksek mahkemelere ait olduğu, dolayısıyla kesinleşmiş kararları ortadan kaldırmaya yönelik ihlal kararları verilemeyeceği ileri sürülüyor. Değerli arkadaşlar, bu görüşün anayasal veya yasal hiçbir dayanağı olmadığı gibi bireysel başvuru kurumunun doğasıyla da bağdaştığı söylenemez. Anayasanın 148. maddesine göre bireysel başvuru zaten kural olarak olağan kanun yolları tüketildikten, başka bir ifadeyle nihai kararlardan sonra kullanılabilen bir hak arama yoludur. Başka bir ifadeyle zaten adli ve idari yargı mercilerinden geçtikten, temyizden geçtikten sonra ancak buraya bireysel başvuru yapılabilmektedir. Başvuru yollarının tüketilmesinden anladığımız budur.
Diğer yandan adli ve idari yargıda temyiz incelemesinden geçtikten sonra yapılan başvurularda ihlale karar verildiğinde, ihlalin ve sonuçlarının giderilmesi çoğu kez yeniden yargılama sürecinin başlatılmasını ve kesinleşmiş kararın kaldırılmasını gerektirmektedir. Temyizden geçmiş bir karar buraya geldi, bir vatandaş herhangi bir hakkının ihlal edildiğini ileri sürdü. Anayasa Mahkemesi o karardan kaynaklanan bir ihlal tespit ettiğinde bu ihlal nasıl giderilebilir? Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin görevi ihlali tespit etmek yanında nasıl giderileceğini de göstermektir. Bunun dünyada bilinen yöntemleri vardır arkadaşlar. Alman Anayasa Mahkemesi'nin, İspanya Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuruda kullandığı yetkiler var. Alman Anayasa Mahkemesi ihlalin söz gelimi Yüksek Mahkemenin kararından kaynaklandığını tespit ettiğinde o kararı iptal etme yetkisine sahip. Bunun bir kanun hükmünden kaynaklandığını tespit ettiğinde o kanun hükmünü iptal etme yetkisine sahip. Benzer yetkiler İspanya Anayasa Mahkemesi için de geçerli. Bu bireysel başvurunun mantığının doğal bir sonucu değerli arkadaşlar. Türkiye'de bireysel başvuru kabul edilirken yeniden yargılama yöntemi benimsenmiş ve Anayasa Mahkemesi ihlal tespit ettiğinde ihlal yargı kararından kaynaklanıyorsa yeniden yargılama yolunu göstermiştir. Ve bu yeniden yargılamada kesin kararı kaldırmadan siz ihlali giderme imkanına sahipseniz buyurun yapın. Ama ihlali gidermek kesin kararın kaldırılmasına bağlıysa başka yolu yoktur. O kesin kararı kaldırarak ihlali gidermek zorundasınız. Çünkü Anayasanın 148. maddesindeki bireysel başvurunun etkili şekilde uygulanmasının tek yolu budur. Ve uygulamada değerli arkadaşlar bu konuda genel anlamda bir sorun yoktur. Kural olarak yeniden yargılama yapılmakta, kesinleşmiş kararlar kaldırılmakta ve bireyin haklarının ihlali giderilmektedir. Nitekim 17 bin civarındaki ihlal kararının adil makul sürede yargılanma hakkı ihlalleri çıktıktan sonraki sayı olan 17 bin ihlalin yaklaşık %60'ını, yani çok büyük bir kısmını temyizden geçerek kesinleşen kararlar oluşturmaktadır. İhlale sebep olan bunlar ve bunlar uygulanmış. Doğrusu da zaten bu değerli arkadaşlar, başka türlü bireysel başvurunun etkili olduğunu, olabileceğini düşünmek imkanı yoktur.
Bir cümleyle kesinleşmiş, kesin olarak verilmiş kararların kaldırılmasını gerektirecek mahiyette ihlal kararları verilemez düşüncesinin hiçbir anayasal, yasal dayanağı yoktur. Bireysel başvurunun temel mantığıyla da gerekleriyle de bağdaşmamaktadır. İkinci olarak şu söyleniyor. Deniyor ki yorum farklılığı bireysel başvuruda verilen ihlal kararlarının uygulanmamasına sebep olabiliyor. Böyle bir gerekçe de olamaz değerli arkadaşlar. Neden olamaz? Evet, bütün kurumlar, bütün anayasal kurumlar anayasayı yorumlayabilir. Hatta anayasanın 138. maddesine baktığımızda tüm yargı organları anayasaya uygun olarak karar vermek zorunda olduğu için anayasayı yorumlamak zorundadır. Elbette anayasayı yorumlayarak bir karar vereceksiniz. Aşamalardan geçecek, temyizden geçecek, idari ve adli yargı düzeninde kesinleşecek. Her kesinleşmiş karar bu anlamda bir anayasal yorumu ihtiva edebilir. Ama bu aynı zamanda bir kamu gücü işlemidir, bireysel başvuru terminolojisini kullanacak olursak. Ve bu kamu gücü işlemine karşı bir taraf, ondan etkilenen kişi, bu karardan dolayı bireysel başvuru hakkı kapsamındaki herhangi bir hakkının ihlal edildiğini ileri sürerek Anayasa Mahkemesi'ne gelebilir, geliyor. Peki geldiğinde Anayasa Mahkemesi ne yapacak? Önünde bir verilmiş, kesinleşmiş karar var, bir anayasa yorumu var. Anayasa Mahkemesi'nin önünde artık değerli arkadaşlar bir kamu gücü işlemi vardır. Bir de o kamu gücü işleminden şikayet eden başvurucu vardır. Birinin iddiaları vardır. Diğerinin o iddialar karşısında verdiği bir anlamda cevaplar vardır. Anayasa Mahkemesi tüm bunları uyuşmazlığı çözecek merci olarak değerlendirir ve nihai olarak anayasayı yorumlar, kararını verir ve der ki burada bir ihlal var. Artık Anayasa Mahkemesi nihai olarak bu yorumu yaptıktan sonra yorum farklılığından bahsetmek sadece akademik bir tartışma konusu olabilir. Çünkü bağlayıcı olan Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karardır. Anayasanın 153. maddesi tam da bu nedenle özel olarak düzenlemiştir Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığını. Ve tartışmaya hiç yer vermeyecek şekilde açık, net bir şekilde ortaya koymuştur. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir.
Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar yasama, yürütme, yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bağlayabilir değil, bağlar. Herhangi bir istisna var mı? Yok. Herhangi bir organa, herhangi bir kuruma, herhangi bir kişiye Anayasa Mahkemesi kararlarının anayasaya uygunluğunu denetleme yetkisini veren herhangi bir anayasal ya da yasal hüküm var mı? Yok. Bu konuda herhangi bir ilke var mı? Yok. Bu konuda herhangi bir teamül var mı? Uygulama var mı? Olmaması gerekir. Yok. Çünkü anayasanın üstünlüğü değerli arkadaşlar bunu zorunlu kılmaktadır. Anayasa herkesi ve tüm kurumları bağlayan bir temel normdur. Tüm kurumlar, o başlangıçta belirttiğim kurallar, kurumlar, kişiler bütünlüğü içerisinde tüm kurumlar ve kişiler kullandığı gücün, yetkinin meşruiyetini o normlar piramidinin en tepesindeki anayasadan alır. Anayasa ne diyorsa odur. Dolayısıyla işte Anayasa Mahkemesi bir karar veriyor. Bu karardan sonra anayasayı yorumlama konusunda farklılıklar var. Olabilir. Peki bu farklılıklar, anayasayı yorumlama konusundaki farklılıklar, Anayasa Mahkemesi'nin kesin ve bağlayıcı olan, nihai olan kararının uygulanmamasının gerekçesi olabilir mi? Asla. Böyle bir mantık, böyle bir muhakeme anayasanın üstünlüğü ilkesiyle bağdaşmaz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi bir konuda karar verdikten ve son sözü söyledikten sonra katılmasak da buna uymak zorundayız. Çünkü hukuk sisteminde her uyuşmazlıkta son sözü söyleme merci vardır. Hukuk mantığı bunu gerektirir. Çünkü bir uyuşmazlığın ila nihaya devam etmesi mümkün değildir. Anayasada, anayasal uyuşmazlıklarla ilgili norm denetiminde de bireysel başvuruda da son sözü söyleme yetkisini Anayasa Mahkemesi'ne vermiştir. Ve mahkeme bu kararı verdikten sonra herkese, hepimize, tüm kurumlara düşen görev bu karara uymaktır, bu kararın gereğini yerine getirmektir. Elbette bu karara katılmayabiliriz. Elbette bu kararı eleştirebiliriz, beğenmeyebiliriz. Ama karara katılmamak farklı, karara uymamak farklı şeylerdir arkadaşlar. Birincisi meşrudur, ikincisi asla meşru değildir.
O yüzden mahkeme kararlarını biz doğru olduğu için, hatasız olduğu için ya da çok beğendiğimiz için uygulamıyoruz. Çok hoşumuza gittiği için uygulamıyoruz. Mahkeme kararı olduğu için uyguluyoruz. O nedenle doğru olmadığını düşünsek de, hatalı olduğunu düşünsek de, beğenmesek de mahkeme kararlarına uymak zorundayız, uygulamak zorundayız. Söz konusu olan mahkeme Anayasa Mahkemesi ise, anayasal bir uyuşmazlığı sona erdiren bir mahkeme ise bu ülkedeki tüm yargı kurumlarının, yasama yürütmenin, herkesin, gerçek ve tüzel kişilerin, idare makamlarının uyması gereken bir karar olarak ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar farklı yorumlar argümanı da geçerli bir argüman değildir. Elbette Anayasa Mahkemesi'nin nihai ve bağlayıcı kararından sonra mahkemeler ya da anayasal organlar arasında görüş ayrılıkları, yorum veya yaklaşım farklılıkları ortaya çıkabilir. Ama biraz önce ifade ettiğim gibi bunlar eleştiri konusu olabilir. Bunlar akademik anlamda tartışılabilir. Fakat bu farklılıklar, görüş ayrılıkları, yorum farklılıkları asla Anayasa Mahkemesi kararının icra edilmemesinin gerekçesi olamaz. Zira anayasa ve kanunlarda uyuşmazlıkların nasıl karara bağlanacağı çok açıkça belirtilmiştir arkadaşlar. Bu çerçevede anayasal uyuşmazlıklar söz konusu olduğunda Anayasa Mahkemesi'nin konumu uyuşmazlığı karara bağlayan mercidir. Diğer tüm kamu makamlarının, kamu gücü kullanan organların konumu ise taraf olmaktır. Çünkü bireysel başvuruda da, norm denetiminde de ya yasama işlemine karşı ya da diğer kamu kurumlarının, kamu gücü kullanan organların işlemlerine karşı dava açılmakta, başvuru yapılmakta. Peki bu durumda kararı veren merciyle karara konu uyuşmazlığın bir anlamda tarafı olan, işlemiyle uyuşmazlığa sebep olan kurumun yorumlarının karşılaştırılması mantıklı mıdır? Hatta bir uyuşmazlıkta bir tarafın kararı veren merciğin yorumundan daha üstün yorum yaptığı kabul edilebilir mi? Bu hukuk mantığına ters. Hukukun en temel ilkeleriyle bağdaşır nitelikte değildir. Elbette kamu gücü kullanan organlar veya bu organların işlemlerine karşı Anayasa Mahkemesi'ne başvuranlar Anayasa Mahkemesi'nin kararından memnun kalmayabilir, yaptığı yoruma katılmayabilir, yaptığı yorumu beğenmeyebilir, bunu eleştirebilir. Ama benim yorumum Anayasa Mahkemesi yorumundan üstündür diyebilir mi? Bunu herhangi bir hukuk mantığı kabul edebilir mi?
Dolayısıyla yorum farklılığı argümanının da arkadaşlar hiçbir dayanağı yoktur. Son cümle olarak özetleyeyim. Anayasa ve kanunların açık hükümleri karşısında Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmamasının hiçbir gerekçesi ve geçerliliği olamaz. Bunun